Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size PUBG Mobile'de Godzilla AWM ne zaman gelecek diye açıklama yapacağım. Biliyorsunuz ki Godzilla AWM önceki zamanlarda çıktı ve videoları ortalıkta zaten dolaşıyordu. Godzilla Titan'ı geldi. Ondan sonra Erangel'a Godzilla falan geldi. Bilmem bir sürü güncelleme geldi ve bir sürü güncellemeler gelmeye devam edecek. Ve buna rağmen AWM daha gelmedi. AWM nerede falan diyorlar. Evet arkadaşlar, geçiyoruz videoya. Buyurun geçelim. Öncelikle bir fragmanımız var arkadaşlar. Görüyorsunuz ki Godzilla önümüzde ileri doğru gidiyor. Hemen yanında arkadaşımız Mustafa AVM'yi çekti. <laughs> Ne diyorsun Ardacığım, AWM güzel mi? Of.
Gerçekten ya.
Baksana şunun güzelliğine. Şu ana kadar gelen.
Öldürme sandığı da var ve yükseltilebilir.
Bak. Bak. Dur şurada. Heh. Nerede? Tam tamına şurada biraz daha ilerletelim. Evet şurası bak. Şu AVM'nin güzelliğine baksana. Abi harika bir silah ya. Yani biliyor musunuz buna değer yani. Lucky Spin olacakmış bu arada bilginize. Lucky Spin olarak gelecek ve bu AVM'ye güzel bir şekilde UC harcayıp yükseltebileceğiz. Ama biraz pahalı olacak bilginize. Yani ben size söyleyeyim, bir ölüm mesajına kadar kullanılması yeterli. Şu an açıklayacağım zaten, size göreceksiniz ne kadar pahalı olduğunu. Hemen arkadaşlar ilk görünümü görüyoruz.
Ben
Bakın ilk görünüm bu. Bu şekilde oluyor. İlk görünümümüz bu şekilde arkadaşlar. Bakın normal bir güzel bir görünüm var. İlk görünümü bile yani iyi diyebiliriz. Hemen ikinci ölüm efekti. Nasıl ölüm efekti, güzel mi Ardacığım?
çok ve ben AVM'yi gerçekten çok sevdim. Mavi rengini çok severim ben.
Aynen, ben de çok seviyorum. Mavi rengi ve siyah rengi ve kırmızı rengi. Üç rengi seviyorum ama mavi de ayrı bir güzel efektli olmuş sanki. Biraz beyaz efekt katmış araya.
Ben zaten Godzilla'yı daha çok seviyorum ve Godzilla AWM daha güzel.
Bence de şu ana kadar gelen mor intikamdan falan daha güzel bence.
Aynen.
Godzilla AWM. Evet, üçüncü görünüm arkadaşlar gelişmiş yani. Gelişmiş nihai suret mi oluyor? Aynen, üçüncü görünüm nihai suret.
Gelişmiş suret.
Gelişmiş suret mi? Evet, gelişmiş suret arkadaşlar. Bu şekilde gördüğünüz gibi biraz daha şekilli şukullu oluyor. Böyle renkleri falan daha arka taraf, dipçik tarafı biraz daha renkli oluyor ve ortası da zaten renkliydi, biraz daha kabarmış bir şekilde rengi belli oluyor arkadaşlar. Birinci ve üçüncüye göre. Şöyle arkadaşlar etrafını döndürüyor 360 derece boyunca görünümünü görüyorsunuz ve şu an arkadaşlar ölüm mesajı. Ölüm mesajı efsane. Ölüm mesajı efsane ya. Arda ölüm mesajına baksana ya, bu
Abi mükemmel.
ya
Yemin ederim çok güzel.
bence de harika ya. Hani insan bunu görünce böyle nasıl sıkmaya kıyamaz ya.
Ay. Sıkmaya kıyamaz. <laughs>
Neyse devam edelim arkadaşlar hemen.
Gerçekten çok güzel.
Bence de.
Görüyorsunuz arkadaşlar, hemen çıkıyor. Burada da süslemesi var arkadaşlar. Süslemesi ya bence çok gereksiz. Süsleme bence çok gereksiz. Yani böyle takıntılı olanlar alabilir. Hani buraya kadar sadece süsleme için yükseltmek bana çok saçma geliyor ya.
Saçma. Saçma.
Hani bu kadar ucu harcayacaksın buraya kadar. Bundan sonraki zaten parça yazık yani. Bunu harcanacak parçayı arkadaşlar ölüm mesajına kadar al koy köşeye abi. Diğer silaha diğer parçaları kullanırsınız. Yani ben kullanırım, takıntılıyım diyenler varsa kullanabilir zaten. Evet. Şu görünüm nasıl? Off. Son.
Abi mükemmel bir silah ya. Gerçekten abicim ucuna bakar mısın? Süslemenin baş tarafı çok güzel, masmavi.
Evet.
Parlıyor.
Evet. Parlıyor. Parlaya parlaya var ya, gözlerim kamaştı yani, o derece güzel bir efekti var. Şu an daha bu bitmedi. Daha bekle.
Ve
Şeyleri var. Eklentileri var bir de. Ölüm sandığı arkadaşlar.
benim en sevdiğim mükemmel
Ölüm sandığı için bayağı ama şey istiyor. Adını parçacık istiyor ve materyal istiyor arkadaşlar.
parçacık.
Biraz fazla masraflı olacak bir sandık bence. Evet, şimdi en önemli yana geldik. Diğer eklentileri nasıl rengini değiştirebileceğiz arkadaşlar? Bu videoyu göreceğiz bakın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu alev gizleyen renkli hali. Bu da arkadaşlar kompansatörün renkli hali. Bu da ise susturucunun renkli hali arkadaşlar. Hemen 4x'i de arkadan getiriyor ve 6x'i görüyorsunuz. Ve 8x'in AWM ile aynı bir şekilde rengini görüyoruz arkadaşlar. Çok güzel, çok bence çok şık gözüküyor.
Abi mükemmel bir şey bu ya.
Dipçik falan da var.
Bu mükemmel bir şey gerçekten ya.
Son hali görüyorsun.
8x çok güzel görünüyor. Hepsi birlikte ya bir de.
Aynen. Evet. Ah ah neyse. <laughs> Alana hayırlı olsun. <laughs>
Alana şimdiden hayırlı olsun gerçekten.
Ya Lucky Spin'de eğer Lucky Spin olarak gelirse arkadaşlar 200'lü Lucky Spin olarak 10.000 UC'ye garanti çıkacak bir AWM. Hani eğer gerçekten alma imkanı olan varsa alsın abi. Bu AWM kaçmaz. Alın köşeye koyun, sonra yükseltirsiniz bence. Evet. Şu an arkadaşlar bu son görünüm bu şekilde. Bu videomuz da buraya kadardı arkadaşlar. Yarın Godzilla AWM geliyor. Geceleyin saat 3'te. Bilginizi arkadaşlar. UC'lerinizi hazırlayın. Sandığınızı hazırlayın ve videonuzu da hazırlayın ki AWM sandık açılımı yaptık deriz. En azından sandık açılımı yapması bile güzel arkadaşlar. Bu şekilde güzel bir AWM gelecek. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Videoya like.
Ya videomuza <laughs> ben söyleyeyim mi?
Aynen. Aynen abla sen söyle. <laughs>
Videomuza like atıp kanalımıza abone olursanız ve bildirimleri açarsanız çok seviniriz.
Evet, çok seviniriz. Teşekkür ederiz şimdiden. Hoşça kalın.